Haberin kuzeye açılan kapısı T V elli beşe hoş geldiniz. Bizi YouTube'un yanı sıra sosyal medya hesaplarımızdan ve zaman mekan makinesi nokta com haber sitesinden takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube'un sağladığı katıl özelliğini kullanarak kanalımızı destekleyebilir ve yayınlarımıza erken ulaşım hakkı elde edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz.
Değerli izleyiciler, T V elli beş kanalına hoş geldiniz efendim. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dördü gösteriyor takvimler. Saat yaklaşık on iki, bir pazar günü öğle saatlerinde. Hatta pazar günü için sabah sayılır bu saat. Yani pazar günü biliyorsunuz insanlar biraz geç kalkıyor falan. Özcan Purde hocam da e, aslında ne yapsak diye düşündük. E, Süper Lig'i e, bu hafta Süper Lig'in majör takımlarından bir tek Fenerbahçe'nin maçı var. O da bu akşam e, oynanacak. E, şeyin e, Samsunspor'da er, maçı ertelenen takımlardan bir tanesi. Dolayısıyla bizim en çok hani konuştuğumuz takımların e, maçları aslında e, yok. Bir Fenerbahçe'nin maçı e, var, bir de Eyüpspor'un. Yani bizim en çok e, Özcan Hoca ile çok konuştuğumuz takımlardan ikisinin maçı oynanıyor. E, onların da bir tanesi oynandı. Ne yapsak acaba falan filan diye konuşurken Özcan Hoca bana dedi ki ya e, ben biraz da keyifsizim, hastayım dedi. Yani üzerinize afiyet dedi. İstersen e, birkaç gün sonra e, duruma göre bir video daha çekeriz, bana bir müsaade etsen falan dedi. Olur dedim ben de, geçmiş olsun dedik falan derken e, Özcan Hoca e, Sivas'a doktora gitti. E, <laughs> Sivaslı bir doktor onu iyileştirdi. Eyüpspor'un Özcan Hoca bir anda cin gibi e, iyileşti.
Eyvallah. Eyvallah.
Maşallah var.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah değdirmesin.
Eyvallah.
Geçmiş olsun kendisine. E, şimdi biz bugünkü programımızda Alanya Göztepe ve Bodrum Konya karşılaşmalarına biraz değindikten sonra Sivas Eyüp karşılaşmasını biraz daha ağırlıklı konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Tabii küçük bir rahatsızlık geçirdik. iki üç gün bir istirahat ettim. Ya evde oturmak bize zor geliyor. Ben yürüyüş yaptığım zaman iyileştiğimi hissediyorum. Dün akşam da arkadaşlarla yürüyüşe çıktık. Bir saatlik yürüyüşü yaptık. He dedim tamam ben iyileşmişim. Gerçekten yani günlük aktivitelerimi rahat yapabildiğim zaman kendimi çok iyi hissediyorum. Biraz da toparlayınca dedim ki Akın Hoca'ya, hocam biz dedim sabah programı çekelim. Salı ola hayrola.
<laughs> O tabii o ilerleyen günlerde Allah bilir durum nedir, ne, ne şekilde gider. Ee, hocam dediğim gibi üç tane maç var e, şu ana kadar.
Evet.
E, biz o zaman şöyle başlayalım hocam.
Evet.
E, şu Alanya Göztepe karşılaşmasıyla bir başlayalım. E, şeyin e, Göztepe son hafta işte yani ilk haftalarda İyi top oynadı. Yani özellikle Fenerbahçe karşısındaki Göztepe'yi ben çok beğenmiştim. Birçok izleyici de beğenmiştir herhalde. E, Alanyaspor e, tutuk gidiyor. E, hani ne o işte şey değil, önceki senelerdeki o parlak Alanyaspor'u şu ana kadar izleyemedik. E, Göztepe karşısında da işte iki takım bir bir berabere kaldı. Sen sağ ben selamet geri döndüler.
Eyvallah, eyvallah.
E, ne diyorsun hocam e, Alanyaspor Göztepe karşılaşmasıyla ilgili?
Yani tabii oyunun hakimiyeti Alanya'da gözüküyordu ama bu e, sürpriz bir şey değil. Alanya'nın zaten oyun anlayışı bu. Yani sürekli oyunu geriden kurarak, pas bağlantılarını e, birbirine yakınlaştırarak ve öne e, ayağa paslarla çıkabilen bir takım. E, bu da otomatikman e, topla oynama oranlarını yüksek gösteriyor Alanya'nın. Ama yani topla oynamak demek e, verimli oynamak anlamına gelmesi gerekiyor. Yani öne doğru oynayabiliyor musun? Bu topla oynamayı e, pozisyona çevirebiliyor musun? Yani or- oradan bakmak lazım e, topla oynama oranlarına. Ama Alanya futbol oynamayı düşünen, oyunu e, keyifli hale getiren e, ve bu oynadığı futbolla puan almaya çalışan bir takım. Tabii Göztepe karşısında iyi futbol oynadı aslında. Pozisyonlara da girdi ama bir sıfır mağlup duruma düşünce e, bir telaş yaptı ve e, tekrar oyunu dengelemeye çalıştı. Ve bulduğu goller, sağdan Yusuf'un attığı golle sağdan bir puanla ayrıldı. E, üç maçta e, alınmış iki puan Alan, Alanya için e, yani hocam sezon başları herkes formda olmuyor. Alanya takımı da bir puanla buradan aldığı bir puanı kar olarak görmeli. Çünkü hocam sıfır birden kalkmak kolay değil. Kendi sahanda bile olsa bir dezavantajlı duruma düşüyorsun. Tabii Alanya'nın gol yollarında sıkıntıları var. Bu hafta işte gördük onu net şekilde. E, pozisyonu da e, çok girmekte zorlanan bir Alanya takımı da var aslında. Ve bir puanı kazandı. Topla oynamak her zaman galibiyet getirmiyor. Rakibin de ne kadar, rakibin nerede müsaade ettiğine bağlı bu. Göztepe takımı da kendi yarı alanına çok da sokmadı Alanya takımını ve iki takım birer puanı paylaştı. E Göztepe takımı üç maçta üç puan birer birer gidiyor. Göztepe takımında aslında iyi bir kadro var. Yani daha iyi futbol oynayacaktır önümüzdeki dönemlerde. Yani skorları da bu oynadığı futbolu, Göztepe'nin sıkıntısı o. Oynadığı futbolu skora döndüremiyor ve zamanla e, bunu da e, skorları da çevirecektir diye tahmin ediyorum. Tabii Lis'in geri dönmesi Göztepe açısından bir avantaj. Lis e, Türkiye'yi tanıyan iyi bir kaleci ve e, iyi bir kaleci olduğunu da zaten bu maçta da gösterdi. İyi bir maç oldu. Puanlar paylaşıldı. Normal sonuç beraberlikti hocam zaten.
Evet, e, dediğin gibi beklenti dışında bir oyun da yoktu. Bir takımın çok ağır bastığı, öyle hani e, işte ya ne biçim top oynadı dedikleri bir e, maç değildi.
Evet.
İki takım da herhalde aldıkları puandan dolayı iki takım da çok gayri memnun değildir. Ben öyle düşünüyorum yani.
Mutsuz değildir. Ben de ben de aynı fikirdeyim. Mutsuz değildir. Yani hocam bu sıcaklarda, Alanya'nın sıcağında çıkıp böyle doksan dakika yüksek performans göstermek, üstün oyun oynamak çok da kolay değil. Yani hocam puan puandır diyoruz ya, o maça uygun bir söz bu.
Evet, aynen öyle. Yani çok öyle şey bırakmadı, böyle güzel tat bırakmadı ama hani şey oldu, iki takım da birer puanı hanesine yazdırmış oldu. E, istersen hocam biraz da Bodrum e, Konya maçına şöyle bir uzanalım. Bodrumspor kötü başlamıştı. Geçen hafta sen izledin Bodrumspor'u. Gerçi ilk yarıda Eyüp karşısında ilk yarıyı önde de bitirmişti. E, ama e, neticede ikinci yarıda dağıldı e, Bodrumspor. Ligin tecrübeli takımlarından birisi olan Konyaspor karşısında ben açıkçası Bodrum'a çok fazla şans vermiyordum. Ama Konya e, şey son bir iki senedir tadı yok. Yani yine e, tatsız tuzsuz bir e, oyunla e, Bodrum deplasmanından e, puansız ayrıldılar. Sıcak mı çarptı hocam Konya'yı, ne dersin?
Hocam o da önemli bir faktör ama ben iki takımı da canlı olarak seyrettim. Konyaspor'u Kasımpaşa karşısında, Eyüpspor'u da e, e, Bodrumspor'u da Eyüpspor karşısında e, sahada iyi analiz etme imkanına sahip oldum. Ya Konya e, Konyaspor'dan daha iyi olduğunu gördüm ben Bodrum F K takımının. Benim seyrettiğim maçlarda Bod, e, Bodrum kaybetmiş, Konya kazanmıştı aslında. Ama sahadaki verimlilik tamamen farklıydı. Bilhassa e, Bodrum takımı Eyüpspor maçının ilk yarısında gayet olumlu e, bir futbol oynamıştı. İyi mücadele etti. Bir takım oyunu oynadı. İkinci yarı tabii oyundan koptular. E, Konya takımı da Kasımpaşa'ya karşı e, öyle çok çok üstün oynamasa da e, maçı kazandığını görmüştük. Ve ertesi hafta Galatasaray'a kaybeden bir Konya e, spor takımı vardı. Ama e, hocam yani Bodrum F K takımı Konya'dan daha diri ve daha istekli. Ve e, daha bir takım. Elinde de daha kabiliyetli oyuncular var ki e, son transfer ettikleri oyuncu e, Puşkaş'ın da ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu ben geçen hafta söylemiştim. Bu hafta da işte gollerine başladı. Hocam e, çift haneliğe yükselir Puşkaş Süper Lig'de. Yani seriliği var, hava hakimiyeti iyi, gol vuruşunun da iyi olduğunu bu hafta Konya maçında gördük ve e, güzel bir gol kaybetti. Lige de ısınacaktır artık hocam. Yani Bodrum daha da ısınacaktır. Bu tarihi bir galibiyet aslında.
Ligdeki e, Bodrum F K'nın aldığı ilk üç puan, ilk galibiyet. E tabii e, stadın e, fiziksel konumu da Bodrum Spor takımı, Bodrum F K'ya bir avantaj. E, az bir seyirci topluluğu var ama öyle böyle kutu gibi bir stat deriz ya. Orada oynanıyor karşılaşmalar ve e, Bodrum F K da oraya alışkın. E tabii atmosfere alışkın, e, sıcaklığa alışkın. Orada antrenman yapma avantajı var. E, oraya gelen rakiplerin de ben Bodrum F K takımın karşısında e, büyük takımlar dahil zorlanacağını tahmin ediyorum. Bodrum'da bir futbol yapısı var. Onu net şekilde bu hafta gördük ve e, çok değerli bir üç puan aldılar. Kalıcı olabilir mi? Olabilir. Ben İsmet Hoca'nın da bir gelişim içerisinde olduğunu hissediyorum seyrettiğim maçlarda. Yani öyle e, T F F birinci Lig'de kalıplı bir oyunu vardı. Yani giren çıkan belliydi. Yani şu dakikada şu girecek veya oyunun gidişatına göre mağlubiyet, beraberlik varsa şu oyuncular girer. Hiç risk almayan bir İsmet Hoca vardı. Bugün e, gelinen noktada İsmet Hoca'nın da yavaş yavaş e, Süper Lig'e adapte olduğunu ve oyun içerisinde bazı riskler aldığını gördük. E, bu da Bodrum F K takımının geleceği için önemli. E, Konya takımı bu ligde zorlanır. E, yani çok çok öyle önemli bir forvet oyuncusu yok. Çünkü hocam gol bir tek Pedrinho'yla, ki o Pedrinho'yu da iki haftadır öyle güzel frikik golleri atıyor ki ilkini Kasımpaşa'da canlı seyretmiştim. Bu hafta da e, nefis bir frikik golü attı. Pedrinho'nun yanını hocam doldurmak lazım. Önünü doldurmak lazım. Oralarda etkili oyuncuya ihtiyacı var Konyaspor'un ve tabii bir de Adil'den bahsetmeden edemeyeceğim. Hocam öyle bir kafa golünü rakip takıma atamaz. Müthiş bir kafa golü attı <laughs> kendi kalesine ve e, o işte biraz maçın dönüm noktası oldu bana göre. Hocam yani
Orada kırıldı maç. Kırıldı maç diyorum hocam orada.
tabii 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 çok doğru. Yani istesen atamazsın. Öyle müthiş bir kafa vuruşu vurdu ki yani ne düşündü orada, ne yapmak istedi pek de anlaşılır gibi değil ama zannediyorum yanındaki arkadaşı da e, biraz onu bozdu. Ve o golde bence e, kırılmaya neden oldu ve e, Bodrum F K hak etti, üç puan aldı hocam. Yani ne dersek diyelim sonuçta günün sonunda Bodrum F K üç puanı hak etti bana göre.
Ben Konyaspor'a şaşırdım doğrusunu, doğrusunu isterseniz. Yani e, deneyimli bir takım, e, bu ligin e, hani gediklisi olan takımlardan bir tanesi e, iyi gitmiyor. Yani iyi başlamadı, e, iyi hazırlanamamış sezona. Eksikleri var, kadro var.
Ya hocam, hocam yıl, yıllardır aynı şeyin içerisindeler. Yani sürekli bir düşmeme mücadelesi. Malumun ilanı. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüyle küt diye gidersin.
Evet. E, dikkatli olsunlar. E, ortalık çekirge, çekirge avcısıyla dolu ortalık, öyle diyelim yani.
Eyvallah, eyvallah. Hocam yok, yeni takımlar lige adapte oldu işte hocam. Eyüpspor'un durumunu görüyoruz. yedi puan lider durumda. E, Bodrum F K üç puan kazandı. Göztepe takımı üç maçta yenilmeden üç puan aldı. Yani yeni takı-, yeni gelen takımlar bir refleks geldi. Getirdi lige. Eski takımlara bir mesajdır bu. Dikkatli olun ve neden bahsetmiştik sizde? Yani on, on dokuz takım, dört büyüğü çıkart, Başakşehir Avrupa'da beş ve on dört takımdan dördü düşecek. Herkes tehlikede ve, ve bazı işte yeni gelen takımlar da heybeyi doldurmaya başladılar.
Yani evet. Evet. Hani böyle bir adaptasyon sorunu yaşamadan gidiyorlar. Önceki seneler
Yaşamadılar. Bravo.
önceki senelerde bir Giresunspor'un bir iki sezon böyle bir şey yaşadığını hatırlıyorum. Samsunspor da geçen sezon hakeza, hakeza kötü başlamıştı, çok kötü başlamıştı. Sonra toparlamıştı. Bu sene alttan düşen takımlar çok şey değiller. Ee, hani e, kötü girmediler, çok iyi girdiler alttan yukarı çıkan takımlar.
En, e, güzel bir tabir kullandın. Adaptasyon sorununu çok yaşamadılar. Gayet güzel, doğru. Gerçekten çıktılar ve neden kaynaklanıyor bu? Takımlara dikkat edersen, üç takıma da dikkat edersen en az ellerinde geçen yıldan devam eden altı yedi oyuncu var. Teknik direktörleri devam ediyor. Bunlar çok önemli hocam. Yani bazı takımları biliyoruz. Birçok takımı biliyoruz. Bazı takımlar Süper Lig'e çıktı. Bu teknik direktör yeterli olur mu üst tarafta? Bu oyuncu yeterli olur mu? Bak yeterli oluyormuş işte. Üç takım da bunu ispat ediyor bize.
Evet. Bu e, ligin hani başaltı takımlarında da bir şey var. Böyle bir heyecan kaybı da var. Yani işte şimdi birazdan konuşacağız. Sivas öyle, Kayseri öyle. İşte e, Adana.
Adana Demir.
Yani bu bunlar e, İstanbul'daki takımlarda da hani Kasımpaşa e, şey hani e, çok şey girmedi. Yani o e, önceki yıllardaki heyecanıyla girmedi lige.
Evet.
E, bunlara bir e, e, ufak ufak hani değiniriz e, önümüzdeki programlarda. Şimdi hocam istersen e, asıl e, şeye geçelim. Yani burada e, bizim kanalımızın e, çoğunlukla sizden dolayı e, çok sayıda Eyüp taraftarı var.
Eyvallah.
E, ve dolayısıyla Eyüpspor karşılaşmalarıyla ilgili yorumlarımızı e, sağ olsunlar izliyorlar. Haliyle de herkes şimdi e, Özcan Purde Sivasspor deplasmanında Ahmet Kutucu'nun kutu gibi attığı golle e, bir sıfır kazanan e, Eyüpspor hakkında Özcan Purde neler söyleyecek diye merak ediyor. Hocam öncelikle tebrik edelim e, sizi e, e, deplasmanda gelen üç puandan dolayı.
Eyvallah.
Sonra kendimi tebrik edeyim çünkü geçen seneden beri söylüyorum Ahmet Kutucu bu ligin üstünde bir takım diye, T F F birinci Lig'de e, bu ligin üstünde bir futbolcu diye defalarca söylemiştim. Çok beğendiğim bir futbolcu, kanıtladı kendisini.
Eyvallah.
E, önümüzdeki haftalarda devam edecektir. E, Sivasspor'da da e, konuşulacak çok şey var. E, ne dersin hocam? Sivasspor, Eyüpspor.
Hocam önce yanıldığım için çok mutluyum.
altıncı hafta, hani yanıldığım için de benim fikrim değildi. Arkadaşlar bana onu söylediler. Ee, Eyüp Bodrum maçından sonra altıncı hafta Beşiktaş'ı yener lider oluruz diye. Ama gel görelim üçüncü hafta üstteki iki takımın maçının tehir olması ve dört puanlı takımlar içerisinde en iyi avaraja sahip Eyüpspor'un olması e, Eyüpspor'u bugünkü deplasman galibiyetiyle liderliğe yükseltti. Hocam yani rüya gibi bir şey, yani Süper Lig'e çıkacağız ve üç hafta geçtikten sonra lider olacağız. Belki de bu haftayı lider tamamlama ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü arkadan gelen e, iki takım e, e, Rize Spor'la Fenerbahçe birbiriyle karşı işte dört sıfırlık bir galibiyet alacak Fenerbahçe falan, işte e, öyle bir geçme ihtimali var. Onun dışında Eyüpspor'un büyük ihtimalle e, bu haftayı zirvede tamamlayacağını görüyoruz. E, bu da yani çok e, onurlu bir şey yani Eyüp taraftarı için, Eyüp, biz eski Eyüplü futbolcular için, şu anda acizane yorumculuk yapan e, bir Eyüp e, seveni için e, çok güzel bir şey. Yani hoşumuza giden bir şey gerçekten ve bunu yaratanlar da e, tabii kulüp başkanı Murat Özkaya, e, Fatih Kulaksız, Arda Turan, oyuncular, Eyüp'le ilgili bir şeyler yapmaya çalışan herkes e, bu başarıda bence pay sahibi. Tabii başarı derken fazla da başarıyı abartmamak lazım. Lige iyi bir giriş diyelim. Yani efsane bir giriş diyelim. Çünkü lig çok uzun bir maraton. on dokuz takım var. otuz altı haftalık bir lig ve üç haftası geçmiş. Ne takımlar biliyoruz lige fırtına gibi girip de ligin sonunu getiremediğini çok net biliyoruz. O açıdan başarıyı böyle e, kutlayalım, sevinelim ama e, tedbiri elden bırakmamakta fayda var. Tabii tarihi bir galibiyet aldı. İlk deplasman galibiyeti. Bu tarihi galibiyeti alırken de çok çok iyi futbol oynadığını gördük dün akşam. Yani bir sıfırlık bir galibiyet var ama maçın son bölümünde işte direkten dönen bir top, kaçan gol pozisyonları, işte son paslarda yapılan hatalar ve şanssızlıktan kaynaklanan bir iki e, vuruş becerisi eksikliğinden kaynaklanan kaçan bir iki gol pozisyonu farklı bitebilecek bir e, maç sonu getirebilirdi Eyüpspor'a. Ama gerçekten sen söyledin, Ahmet Kutucu kendini gösteriyor bu ligde. Geçen yıldan beri sen söylüyorsun, hakikaten önemli bir oyuncu. Hem dokuz numara oynayabiliyor, hem kanat oynayabiliyor ve güdümlü bir füze attı bu hafta. Yani müthiş bir şut attı.
Ve bu attığı golleri geçen yıldan biliyoruz biz. Geçen yılda da bu tür golleri vardı. İşte talihsiz bir Beşiktaş kupa maçı sakatlığı onu biraz geriletti ama teknik direktörü Arda Turan ona güveniyor ve tekrar ona formayı verdi. O da çok çalıştı sezon başında gerçekten arkadaşlarına yetişebilmek için, sakatlığını atlatabilmek için ve e, günün sonunda işte Ahmet Kutucu'nun attığı golle EYÜPSPOR ligde e, lider konuma yükseltti, yükseldi. E, hocam en zor deplasmandan bana göre üç puan al. <coughs> Bugün dört büyükleri saymazsan en oynayabileceğin en zor deplasman Sivas deplasmanı. Ve Sivas'ın da hatırlı sayılır bir takımı var. İyi bir kadrosu var. Bunu e, en azından aldığı Kayseri deplasman galibiyeti ve ilk hafta iç sahada oynadığı Trabzon maçından biliyoruz. E, Manay gibi golcü bir oyuncuları var. Onun da ne kadar skora etki edebileceğini biliyoruz ki Manay uzun haftalardır e, gol atamıyor ve bu hafta da Claro ile Robin Yalçın arasında bence böyle bir şeye uğradı, erozyona uğradı. Nefes aldırmadı iki oyuncu ona. Ve Manay'ın da işte bir tane pozisyonu var ve e, o pozisyonu da değerlendiremedi zaten. Rahat oynayan bir EYÜPSPOR takımı görüyoruz. Oyuncular çok rahat. Bilhassa Robin Yalçın ve Cla- Robin, Ya- Robin Yalçın ve Claro gerçekten e, hem teknik olarak hem fiziksel olarak takıma büyük katkı veriyorlar ve orta sahada da Melih'in altı numaradaki başarısı orada süper bir üçgen yarattı. Melih hem savunmada hem hücumda tak, takıma müthiş katkı verdi ve bu üç saç ayağı, üçlü saç ayağı Eyüpspor'un e, başarılı olmasında e, çok önemli bir etken. Eyüpspor'un farklı yaptığı bir başka olay ne sahanın içerisinde? Geçişleri çok iyi yapıyor. Kontratak oyununu iyi oynuyor ve kaybedilen toplarda da dönüşleri de iyi yapıyor. E, bu takım için bir avantaj. Fiziksel bir farkı var. Yani bu çalışmadan kaynaklanan, kendiliğinden olacak bir şey değil bu. Doğru çalışmadan, e, doğru antrenmandan olacak bir şey. Tabii buradaki aslan payını da e, Arda Hoca'ya çıkartmakta fayda var. E, yani bravo Arda Hoca'ya. Gerçekten deplasmanda bile olsa geçen hafta uyguladığı mantaliteyi bu hafta da uyguladı. Gene üç dokuz numarayla e, orta sahada e, rakibe iki, birinci bölgede baskı yaparak orta alan oyuncularını öne sürerek ki zaman zaman Robin Yalçın'ı da yani orta alanın önünde gördük. Yani bir stoper oyuncusu orta alanın önünde e, pas bağlantılarını kurmaya çalışıyor.
ve doğru isabetli paslar atabiliyor ki onun dönüşünde de kademelerin oluşmasını sağlayan bir Melih Kabasakal gördük. E, bu buradaki uyum e, Eyüpspor'a başarı getiriyor. Yani bir pozisyon gördüm mesela Ahmet Kutucu golün dışında önemli bir e, aksiyonu da var. Caner'in önde kaldığını, eksik yakalandığını gördüğümüz bir pozisyonda Ahmet Kutucu'nun Caner'in yerine sol bek olduğunu gördük. İşte bu yardımlaşma hocam, bu yardımlaşma bence başarıyı getirir ve Eyüpspor'un başarısındaki en büyük sır bu. Tabii Sivasspor için ne söyleyebiliriz? Bülent Hoca benim seyrettiğim Trabzon maçında beşli savunmayla oynamıştı. Ama bugün Eyüpspor'a e, yani Trabzon'a derbi muamelesi yapmış ama Eyüpspor'a o muameleyi yapmamış ve e, dörtlü bir savunmayla daha riskli kendince, yani Sivasspor açısından riskli bir oyunla e, dörtlü bir savunmayla oynamıştı. Ama Eyüpspor bence onu cezalandırdı. Manay, Manay'ın yalnız, yalnız kaldığını gördük. Manay iyi bir oyuncu ama ikili sıkıştırmalarda çok etkili olamıyor. Dribling kabiliyeti çok yüksek bir oyuncu değil. İşte kanatlardan Emrah ona e, pek katkı veremedi. Pitchard ona pek katkı veremedi. İşte ona top getirmeyince de e, Manay'ın e, etkili olamadığını gördük. Oyunu hızlandıramayan ve rakibi eksik yakalamayan, yakalayamayan Sivasspor e, etkili de olamadı.
Hocam Eyüpspor'la ilgili bir şey soracağım size. Ee, şimdi e, biz hep dedik ki e, tamam Eyüpspor'un zaten kadrosu T F F birincilik için e, fazlasıyla yeterli, e, güçlü bir kadro ama bu kadro T F F birincilik için açık ara şampiyonluk getiren bu kadro Süper Lig'e yeter mi deyince e, geçmişten beri yaptıklarını da biliyoruz. E, şeyin transfer politikasını da Eyüpspor'un biliyoruz. E, işte hep zannettik ki işte şey yapacak, e, böyle yıldız oyuncular transfer edecek e, ve e, işte bu yıldız oyuncularla e, bir fark yaratmaya çalışacak. Çünkü mali olarak e, ligin hani iyi durumdaki takımlarından birisi diyebiliyoruz. Yani yönetimin ekonomik gücü anlamında. Fakat çok da öyle yapmadı. Eldeki kadroyu, e, çekirdek kadroyu korudu. İskeleti bozmadı. Buraya da yaptığı takviyeler de öyle çok e, şey değil. Vay anasına görüyor musun? Bak Eyüp kimi almış e, tarzı e, yani çok böyle büyük transferler, majör transferler değil. Sadece nokta işe yarayan transferlerle e, sezona girdi.
Evet.
E, çok da ekonomik olarak açılmadığını da gösteriyor bu e, tablo. E, yani bu benim anlattığım e, şeyle e, çerçevede bir şeyler söylemek ister misin?
Yani yanlış mı yaptı sana göre?
Yo, bence de zaten sonuçlara bakınca doğru, yani doğru olduğu gözüküyor yani.
Yok işte. Yani sonuç da alamasa, sonuç da alamasa bence doğru bir strateji. Hocam Kulüpleri gayye kuyusuna düşürmemek lazım. Yani önünü iyi, önünü görmen lazım her şeyden evvel. Ve Murat Başkan'daki geçen yılda şampiyon olamadığı bir evvelki yıl vardı. Orada yüksek bütçeli harcamalar yapmıştı. Geçen yıl o şampiyon olamadığı yılın yarısı kadar bütçeyle transfer yapıp şampiyon oldu. Burada doğru oyuncuları doğru fiyatta bulmak lazım. Sana faydalı kimleri almış mesela bu, bu, bu sene? İşte çıkan kadroya baktım ben mesela. Berke, Umut Beşiktaş'tan transfer, Robin Claro Caner eski oyuncular. Orta sahada Melih eski oyuncu. İşte Emre Adana Demirspor'dan, Miço Emre Adana Demirspor'dan gelmiş. Miço Pendik'ten gelmiş ve Thiam. Ahmet Kutucu geçen seneden var. Yani en büyük transferi kim diyelim burada? Thiam diyelim hadi. Fenerbahçe patentli veya Miço diyelim. O da Galatasaray patentli ve ikisi de çok faydalı. Ve aldığı oyuncular çok yüksek maliyetli değil ama çok faydalı oynuyorlar. İşin bu tarafı önemli. E bunu da Eyüpspor'un becerdiğini gördük. Murat Başkan doğru yolda böyle devam etmeli. Çok böyle havai transferler yapmamalı bana göre. Çünkü hocam değişen bir şey yok zaten. Yani sahaya on bir kişi çıkıyorsun. E, oyuna girme şansı olan beş oyuncun var. Doğru bir rakip planlaması, doğru bir oyun planlamasıyla her rakiple başa baş. Yarın e, mağlubiyetler de olacak. Futbolun içinde bu var zaten. Ama önemli olan sen ne yapabiliyorsun? Kulübü nerelere getirebiliyorsun? Ne kadar borçlandırıyorsun? Ve ne kadar doğru hamleler yapabiliyorsun? Şu ana kadar yapılan doğru hamleler ve Eyüpspor şu anda üç maçta yedi puan topladı ve önündeki Trabzonspor maçını bekliyor.
Evet. E, ağır ağır e, çıkacaksın bu merdivenlerden e, diye şairin söylediği gibi gidiyor Eyüp. Tebrik edelim e, bu galibiyetten dolayı.
Eyvallah.
E, e, ağır ağır zirveye doğru gidiyor işte. E, bu lige e, ağırlığını koyacak belli ki. E, bundan sonraki karşılaşmalarda başarılar dilerim. Var mı hocam ilave edeceğim bir şey?
Yani önümüzde önemli bir Trabzonspor maçı var. Gerçekten yani kendi sahasında oynayacak. Trabzonspor takımı kuvvetli bir takım. Trabzonspor'un Eyüpspor'dan en, yana en büyük avantajı kaliteli geniş kadrosu. Yani Trabzonspor'un ben son Senkalyan maçını seyrettim. Bayağı toparlanmış. Bayağı iyi futbol oynadı. Yani çok rahat kazanabileceği maçı e, kaybediyordu hatta son dakikada hakemin e, faul olarak vermediği bir gol oluştu. Trabzonspor kuvvetli takım. Tedbirli oynamak lazım. Hani bir motto var e, futbolda. Yenemiyorsan yenilme. Tam o maça uygun bir karşılaşma bence.
Evet, zaten o ta- şey o taktiği Trabzonspor e, hocası e, Abdullah Avcı da sever. Dolayısıyla e, iki takım da böyle oynayacak gibi geliyor bana. E, bakalım sonuç ne olacak?
E, o zaman, ama senin söylediğine göre sabaha kadar gol olmaz abi o zaman ya. Hiç gitmeyelim ama.
Ya işte birisinin yok gider gidin gene maça da birisinin hata yapmasını bekleyecekler.
<laughs>
Yani şey e, ben öyle diyorsun ama EYÜPSPOR öyle mi oynayacak onu bilmiyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Yok.
Hani EYÜPSPOR çok da
E, oynamaz. Oynamaz. Yok, onu ben ona kanaat ettim. Niye kanaat ettim? Bodrum maçından sonra aynı refleksi Sivas'ta bekliyordum. Kendi oyununu oynadı. Kendi kadrosuyla bana çok zevkli bir e, EYÜPSPOR Trabzonspor maçı vaat etti. Bu hafta oynadığı Sivas karşılaşması.
evet yani Trabzonspor maçına üç tane dokuz numarayla çıkan e, bir Eyüp e, izlersek e, gerçekten zevkli bir karşılaşma, gollü bir karşılaşma izleriz.
Gollü bir karşılaşma izleriz.
E, sonuç
Doğru. Ben de aynı fikirdeyim ama Trabzonspor takımını hiç yabana atıp küçümsememek lazım. Küçüm, küçümsersen cezalandıracak bir takım Trabzonspor. Çok tehlikeli bir takım.
evet, bu ligde zaten öyle küçümsenecek bir takım da olmadı. E, her geçen gün ortaya çıkıyor.
Evet.
Hele, hele Trabzonspor'u hiç küçümsemeyeceksin. E, dediğin doğru.
Aynen öyle. Aynen.
E, var mı e, bir cümle daha ekleyecek misin hocam?
Ee, lidere selam, yola devam diyelim. Başka <laughs> söyleyecek bir şeyimiz yok.
Pekala, evet. Eyüpspor'u tebrik ediyoruz bu galibiyetten dolayı. Sivas'a da geçmiş olsun diyelim.
Eyvallah.
Ee, Özcan Purdu'ya çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşelim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Evet.